Ne haber? Ne yapıyorsun? Merhaba, hoş geldin. Hoş geldin. Kimler bindi şimdi bugün oyuncaklara? Siz bindiniz.
Ben fuardan bir şeyler aldım.
Bir şeyler aldın sen. Siz bindiniz.
Mert Ali.
Defne. Zeynep.
Nehir. Derya.
Evet. Konakta neler yapmak ister soralım mı? Sen başkan olsan ne yaparsın?
Bütün çocuklara yani oyuncaklar dağıtırım. Parası olmayanlara, maddi durumu olmayanlara, ihtiyaç sahipleri olanlara yemek veririm.
Mesela hobi sokakta yapabilirim. Mesela o sokaklarda basketbol sahası olur, futbol sahası olur, voleybol sahası olur.
Parklarda spor alanı olsun.
Ne oynamak istiyorsunuz parklarda?
Mesela salıncak, kaydırak.
Var ama onlar bizim parklarımızda.
Evet. Ama mesela onlar mesela daha çok mesela çeşitli olmaları.
Çeşitli olmalı. Peki. Süper. Başka söylemek isteyen var mı? Sen ne yapmak isterdin? Başka? Sen ne dedin demin? Çikolatalı bir şey dedin. Yanlış mı anladım? En çok nereye beğeniyorsun?
En çok belediye. Belediyeyi.
Evet, anlatın bakalım. Başka ne yapacaksınız? Başkan olursa. Onu sen düşündün mü başkan olunca ne yapacaksın? Ne düşündün?
Sanat.
Evet, 23 Nisan pastamız geldi. Öyle mi koysak yoksa üflesek? Hadi gelin böyle koyalım. Bu bayramı kim hediye etti size?
Atatürk.
Atatürk.
Hocam Atatürk için üflerim.
Oh canımsın sen. 1, 2, 3. Ender hoş geldin. Peki başkan olsanız neler yapmak istersiniz?
Ben çocuklar için oyun parkları yapmayı çok isterdim. Hastaneler açıp böyle lösemiye karşı böyle vakıf yapmak isterdim. Bağış toplardım. Çocukları iyileştirmek isterdim.
Aferin sana. Sen Zeynep?
Ben de mahallede çocukları eğlendirecek eşyalar koyardım. Ve onlar için bir park yapardım. Hastanelere onların mesela eğlenmesi gereken eşyaları koyup ağlamadan iyileşmelerini sağlardım.
Oo, çok güzel. Yeni Konak Belediye Başkanımız.
Allah. Merhaba başkanım. Hayırlısı olsun.
Var mı söyleyeceğin bir şey?
Aklıma gelmiyor.
Peki seçim gelince ben başkan oldum, hemen şunu yapıyorum. Söz ver bir tane.
Ben başkan olursam lösemi kurumlarına bir sürü bağış yapacağım.
Bir sürü.
Evet Zeynep Hanım, başkan oldunuz. Ne yapacaksınız bize ilk önce hemen?
Çocuklarla hastane.
Hastane açacaksın. Peki. Teşekkür ederiz sana da. Var mı Zeynep söyleyeceğim bir şeyler?
Oyun alanları açardım.
Evet, biz çok aldık mesajı. Farkındayız. Peki Zeynep, teşekkür ederiz. Gel sen de.
Ben başkan olsam küçük mahalleleri boş arsalara park yapardım.
Teşekkür ederiz.
Ben belediye başkanı olsaydım İzmir'i güzelleştirip ve aynı zamanda her anne babanın iş sahibi olmasını isterdim.
Her anne babaya iş, İzmir güzelleşsin.
Roman çocuklarına ayrımcılık yaptırmazdım.
Bu iş.
Başkan olsaydım daha çok hastane açardım.
Daha çok hastane, süper.
Eşit bir Konak için yola çıkıyoruz. Bu eşitliğinizi bugün bir daha gösterdiniz. Kadife Kale, Basmane, Ege Mahallesi, diğer mahallelerimiz eşit bir şekilde çocuklarımızı topladınız.
Oraya götürelim hep beraber.
Evet. Yukarıya alabiliriz.
Büyük macera parkı mı?
Genç arkadaşlarımızı, çocuklarımızı.
Süper. Bak Ozan abi size bütün bu güzel parkları yapan Ozan abi diyor ki onları ben macera parkına götüreceğim. Yaşasın.
Göster senin yanındaki mi?
Barkın Bey koordinasyonu yapacak. Açık hava ya da çocuk tiyatrolarını yine çocuklarımızı orada misafir edeceğiz.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Çok güzelmiş.
Ben de sizin kadar güzel olmasa da birisi
Ay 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 ay. Sağ olasın. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Zeynepciğim bir fotoğraf çek.
Güzel bir gün oldu.
Evet.
Değil mi? Daha sık yapalım. Tamam.
Aslında bizim size teşekkür etmemiz lazımdı.
<laughs> Biz teşekkür ederiz. Siz geldiğiniz için çok güzel bir gün oldu. Sağ olun. İstersen ben hepsini aynı olanı ver. Evet, buyurunuz. Sen aldın. Sen de al bakalım bunu. Sen aldın mı?
Oo. Kitap mı bu?
Bunu
Nasıl?